Herkese merhabalar. Evet, bugün de sizlerle birlikte güzel bir soruyla birlikteyiz. Ee, şimdi sorunun çözümüne göre yine kolay veya zor nitelikte adlandıracağımız bir soruyla muhatap olacağız. Şimdi e, soruyu bir inceleyelim öncelikle. A B C birer pozitif gerçel sayıdır. Bakınız ax kare artı bx eksi c var. Buradaki denkleme baktığınız zaman da eksi cy kare eksi b'ye artı a. Şimdi buradaki olay ne olmuş? Burada bilinmeyenimiz x. Burada bilinmeyenimiz ise y'dir. Ama burada sadece parametre değişmiş. Yani x parametresinden nereye geçmişiz? Y parametresine. Olay bu. Ee, olayın özünde şu var. Bakınız x iki x birden büyük. Şimdi ben diyorum ki kökler çarpımı eksi c bölü a değil mi? Şimdi bunu biliyoruz. Kökler çarpımı eksi c bölü a. Ee, şimdi A B C de birer pozitif olduğu için e, madem x bir çarpı x iki eksi c bölü a ise e, c ve a pozitif sayılarsa önünde eksi olduğundan dolayı aslında kökler çarpımının negatif bir sayı, negatif sonuç olduğunu biliyoruz. O zaman e, biri pozitiftir, biri negatiftir. Madem x iki x birden büyük, o zaman x iki pozitif, x bir ise negatif olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu mantıkla da y bir çarpı y ikinin de sıfırdan küçük olduğunu biliyor muyuz? Evet, biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü bunun da kökler çarpımı bakınız a bölü eksi c, a ve c pozitif sayılar olduğu için artı artı artı, dolayısıyla bunun da negatif olduğunu söyleyebiliriz. Yani kökler çarpımı negatif. O zaman bunların da biri pozitif, biri negatiftir. O zaman biri artıdır, diğeri eksidir. O zaman y iki pozitif, y bir negatif. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi bundan sonraki olay sıkışabilir. İsterseniz kendiniz de çözmeye çalışın. Ama bununla ilgili daha güzel bir yolum var. O da şu. Bakınız e, denklemin ax kare artı bx artı c denkleminde ne olmuştu? Burada eksi c dikkat ederseniz başa gelmiş. Diğer bir yandan a ise şuraya gelmiş. Ortadaki b ifadesi de ne olmuş? Eksi b olmuş. Peki e, yani şurada şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu denklemin y'ye bağlı olmasıyla x'e bağlı olması arasında hiçbir fark olmadığını göstereceğim. Peki nasıl oluyor bu? Arkadaşım bakınız. Biz aslında buradaki köklerimiz ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde kökler x bir ve x iki olsun. Şimdi bunun kökler toplamı ne olacak? Eksi b bölü a. Kökler çarpımı ne olacaktır? C bölü a. Bu cebimizde. Şimdi buraya baktığımız zaman eğer c buraya geliyorsa cx kare, a da buraya geliyorsa bitti. Yani buradaki gibi dikkat ederseniz sadece eksi c ile a yer değişmiş. Eksi c ile a yer değişmiş. Artı b ise nereye dönüşmüş? Eksi b'ye. Biz de bu hareketi çekmeye çalışıyoruz. C ile a yer değişmiş. Artı b neye dönüşmüş? Eksi b dönüşmüş. Bunun kökleriyle bunun kökleri arasında nasıl bir ilişki vardır bunu görmeye çalışıyorum. Buradaki kökler toplamı kökler çarpımı bu şekilde nitelendiriliyor. Buradaki denklemin kökleri de m bir ve m iki olsun. Yani atıyorum e, bunu y'ye bağlarım. O zaman kökler y bir ve y iki olur. Bu denklemi m'ye bağlarım. E, o zaman bu denklemin kökleri de m bir ve m iki olsun. Yani parametrenin önemi bu kadar. E, diğer bir yandan Buradaki kökler toplamı da eksi b bölü e, a'dan, yani artık burası da b bölü c'ye geliyor kökler toplamı. Kökler çarpımı da sabit bölü başka sayıdan da a bölü c olarak gelmektedir. Şimdi bunlarla bir kıyas yapacağım. Bakınız şurada öncelikle b bölü c'yi nasıl elde ederim ona bakıyorum. Şimdi bunu taraf tarafa bölersem a'lar gidiyor. X bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki eksi b bölü c geliyor. Eğer ben her iki tarafı eksiyle çarparsam ne olacaktır? B bölü c gelecektir. Bu bir. Diğer bir yandan a bölü c'yi elde etmek istiyorsam da x bir çarpı x iki c bölü a'ydı. E tersine çevirirsem bir bölü x bir çarpı x iki ise a bölü c olarak karşıma gelecektir. Bu ifadeyle bu ifade arasındaki ilişki. E o zaman dikkat ederseniz şurası bu ifade şuradan eksi x bir bölü x bir çarpı x iki. x birler gitti. Eksi bir bölü x iki. Aynı şekilde buradan da eksi bir bölü x bir geldi. Yani bir kökümüz ne geliyor? Eksi bir bölü x bir, bir kökümüz de eksi bir bölü x iki. E bunların toplamları b bölü c. E ben b bölü c'ye m bir artı m iki dedim. Demek ki m bir eksi bir bölü x ikiye, m iki ise eksi bir bölü x ikiye eşitmiş. Yani bunları topladığınız zaman bakınız bu geliyor. Diğer bir yandan bunları çarptığınız zaman da bu geliyor. E bunlar da bize neyi veriyor? Sırasıyla b bölü c ve a bölü c veriyor. O zaman m bir eksi bir bölü x bire, m iki de eksi bir bölü x ikiye eşitmiş. Yani buradan şu anlaşılıyor. Eğer sen a ile c'yi yer değiştirirsen, ortadaki terim olan b'yi de eksiyle çarparsan kökler çarpmaya göre ters alındıktan sonra eksiyle çarpılıyor. Sırasıyla kökler çarpmaya göre ters alındıktan sonra eksiyle çarpıyor. Yani bu notu bu şekilde kullanabiliriz. O zaman bu soruda da aynı mantığa göre e, y bir ve y iki benim köklerimse sırasıyla kökler ne oluyor? x bir çarpmaya göre ters alınıp eksi, x, eksi bir bölü x bir oluyor. x iki de çarpmaya göre ters alınıp eksiyle çarpılıyor. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi x bir negatif olduğu için negatifi negatife bölersek bunun sonucunun pozitif olduğunu biliyoruz. x iki pozitif olduğu için negatif bölü pozitiften de bunun negatif olduğu anlaşılıyor. O zaman biz ne diyoruz? E, y iki pozitif olduğu için demek ki y iki burada neye eşittir? Eksi bir bölü x bire eşittir. y ikinin burada eksi bir bölü x bire eşit olduğu anlaşılıyor. Bunu karşıya attığımız zaman da x bir çarpı y iki eşittir eksi bir olarak karşımıza gelmektedir. Dolayısıyla aradığımız seçenek B seçeneği olarak geliyor. Evet, gayet güzel, yani zorlayıcı bir soru olduğunu düşünüyorum. Yani şu bilgiyi bildikten sonra e, soru biraz daha kolaylaşıyor. Ancak bunu görmek her zaman zor değil. Ben bunu not etmenizi isterim. Artı şunu da not etmenizi isterim. Bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Az önceki anlattığım metotla. E, burada sadece A ile C yer değişiyor. Bu kez B'ye dokunmuyoruz. Buradaki mantık ise A ile C yer değişiyor ama bu kez de B'yi eksiyle çarpıyoruz. Şöyle bir durduruyorum. S S almak isteyenler için. Bunu da durduruyorum şöyle. S S almak için sorumuzun çözümünü de bu şekilde entegre etmiş olduk. Gelecek soruda görüşürüz.